Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ee, çok güzel bir araba modifiye yapı araba modifiye oyunu, yani kısacası arabayı modifiye yapıyorsunuz ve sonra da e, arabayla dolaşıyorsunuz, drift mirif yapıyorsunuz, görev falan yapıyorsunuz. Yani görev demeyeyim de böyle yarış marış yapıyorsunuz. Kendiniz de seçebiliyorsunuz onu. Şimdi arabamız şu. Ben yeni indirdiğim için e, arabamız şöyle. Ben bunu modifiye ettim. Sizlerle beraber güzel bir modifiye yapmayı istiyorum. Yeni arabalar var. Ama ben alamadım. Dur. Arabası seçelim. Şunu lan lan. Bu kalsın, tamam. Şimdi bunu modifiye edelim. Ee, ön tampon. Hı. Bak. Şu bayağı güzel. Dur, bu değil. Ya abicim. Ha, bu bayağı güzel. Tamam, bunu geçelim. Şimdi arka tampona geçelim. Hı. Hı. Bu güzel. Skirt. Skirt. Bu yan tampon. Oo, dur. Şu güzel de yok. Tam böyle olsun. Ee, tampon değil. Neydi lan bunun adı? Adını unuttum. Neyse şöyle. Bunu da seçelim. Bu beyaz mı olsun ya? Neyse. Dur dur tamam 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 tamam. Tam böyle olsun. Yok. Çok sade kalıyor ya. Tam böyle böyle mi? Yok. Şöyle olsun ya. Spoiler. Hemen. Oh, bu kalsın, evet. Next. Air filter. Hmm. Tamam. Egzoza bakalım. Hop hop hop. Oo, tamam tamam, bu bu top. Arabanın mi bu? Oo, taksi. Taksi olmasın. Taksi mi olsa ya? Şu olsun, tamam. Oyunun adı bu arada J M Tuning Tuning yazıyor şurada. Bunu yazarsanız Google Play'e bulabilirsiniz. Burada tekerlekler gözükmüyor. O kötü olmuş ama ben burada ezberime bu tekerlek var. Gayet güzel. Dur. Hız. Bu olsun. Bu da bu olsun. Şu olsun. Oo, bu, bu bayağı güzel. Bu da bu olsun. Tamam. Purge kit. Purge kit ne demekti?
Purge. Tam turuncu olsun. Custom color. Custom şey renkleri. Arabanın rengi şöyle bir turuncu olsun ya. Şöyle turuncu yapabilirsem. Hı. Tam böyle olsun. Ee, Nitro'nun kırmızı değil. Pembe mi olsa? Bence şöyle açık mavi değil. Tam bu rengin ne olduğunu bilmiyorum. Aa, bordo olsun bu. Flame color alttaki şey galiba. Purge color'da tamam, neonlar var. Neon. Ha, neon var. Ha, bu alttaki şey, tamam. Alttaki renk. Neonu aç lan. Heh. Alttaki renk kırmızı olsun ya. Aynen. Tamam, cam verme. Neon niye kapanmıyor? Heh, tamam. Hı, tamam bitti. Tamam, geri çıkıyoruz sonra. Engine. Engine var. Drift var burada. Simulator. Simulator. Racing. Arcade. Drift. Fun. Custom var burada. Biz bakın şimdi Simulator'ın ne olduğunu bilmiyorum. Ee, Racing e, yarış. Drift işte bildiğiniz drift yanlama. Yani arabayla kayma diyelim. Fan bilmiyorum, takipçi demek. Ama ne olduğunu bilmiyorum. Custom. Custom diyelim. Select diyelim. Burada custom'ın ne olduğunu bilmiyorum ama custom oynayacağız artık. Bakalım nasıl bir şeymiş. beş dakikaya arabayı şey yaptık. Bu arada çok güzel şeyler var. Onları da göstereceğim. Birincisi zaten çok önemli bir şey. Gayet güzel oluyor böyle. Şimdi göstereyim. Ee, şöyle arabayı sürebiliyorsunuz. Heh, gördüğünüz gibi. Şurada drift atabiliyorsunuz. Start'a basarak. Ama ben şimdi bunu değil. Önce şöyle bir kamera ayarlayayım.
Hmm, dur. Heh. Şöyle tam bu değil. Bu. Tamamdır. Şöyle gö- görüyor musunuz? Sol üstte bir tane telefon işareti var. Ona basınca telefonunuz açılıyor. İki tane şey var. Birincisi map, ikincisi birincisi Air Raid, ikincisi map. Air Raid ne işe yarıyor? Gördüğünüz gibi süspansiyon. Bakın şimdi. Arkayı kaldırayım. Bakın arabayı aşağı indirdim. Şimdi yukarı kaldırdım. Önü indirdim. Önü kaldırdım. Yani altı indirdim. Gördüğünüz gibi böyle çok güzel şeyler var. Ben önü indiriyorum. Biraz da şunu yukarı kaldırayım. Aşağı mı indireyim? Buraya. Aşağı indir şunu. Heh, şöyle çok şekil olduk. Yok böyle değil. Tamam şunu full indirelim. Dur kaldıralım kaldıralım. Kaldır, full kaldırdık şu an. Gördüğünüz gibi sola basınca sola basınca sola iniyor gördüğünüz gibi. Gayet güzel bir uygulama oyun. Uygulama diyorum. Sağa basınca sağa iniyor. Oo, çok zevkli oyun ya. Şu süspansiyon ayrıca. Bakın şimdi aşağı indiriyorum arabayı. Dur insin. Ha, şöyle indiriyorum. Dur lan yanlışa bastım. Hı. İndiriyorum. İnsene artık. İn artık in. Sanırım şunu sıfır yapmamız lazım. Aynen. Azıcık yukarı kaldıralım. Aşağıya. Öne indirelim. Yukarı kaldıralım. Öne indirelim. Öne biraz yok yok. İndirelim. Bir dakika ya. Tamam ikisini de indirip oynayacağım ben. Full aşağı indirelim şöyle. Tekerlekler de içeri girsin.
Tampon yere sürtüyor yalnız. Oho, egzoza bak. Telefonu kapatalım hemen. Hoppa. Üf. Abi efsane. Dur şu kamerayı şöyle yapayım, tamam. Efso ya, Efso. Şurada bir drift yapayım, göreceksiniz zaten. Evet yaptım. Çok güzel drift yaptım. Arabanın ağzına vurdum. Geçeyim şöyle. Üf, efsane. Bir de nitro var. Nitroya basınca hızlanıyor bildiğiniz gibi. Nitronun ne işe yaradığını söylüyorum sana. Abo. Dur lan. Şu, şu. Dur kaldıracağım. Arabanın hepsini kaldıracağım. Kaldır arabayı abi. A- arabayı hiçbir yere sürtmesin. Dur bakayım şöyle kamera açısından. Arabanın önü inmiş aşağı. Şimdi onu da bir ayarlayak. Hop hop. Hop. Tamam tamam şöyle. Şöyle kalabilir. Hadi. Oh. Artık araba hıp hızlı gidecek. Wow. Neyse arkadaşlar, kırk bir dakika kırk bir dakika diyorum. Ee, şey e, on dakika olmuş. on bir dakika olacak hatta. Ee, arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Araba modifiye yaptık ve arabamızı şu an sürüyoruz. Gayet güzel bir oyun. Oyunun adını da ben zaten söyledim. Ee, J M Tuning diye bir şeydi. Ee, videonun bir, bir kısmında o nasıl yazılışını da göstermiştim. Arabanın üstünde yazıyor gerçi, göstereyim onu ya. Geriye giderken gösterirse arabanın önünde J M Tuning yazıyor gördüğünüz gibi. Orayı okuyabiliyorsanız Google Play Store'a yazarsanız oyun ücretsiz arkadaşlar, oynayabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. La, eğer la, beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ve yorumlarda bunun gibi oyunlar önerirseniz sevinirim. Ve bay bay.